Pantolon üzerinden kalıp çıkartma kızlar. Şimdi yan dikişsiz yapacağım. Triko olduğu için yan dikiş koymayacağız. Ama çok da geniş bir pantolon istemiyoruz. Şimdi kızlar şu şekilde bakın en yüksek yerinden bir de lastik payı. En yüksek yerinden dört santimde lastik payı vermeniz gerekiyor. Şimdi bakın şunu zaten bu dar bir pantolon, hani e, esnek olmadığı için, triko da esnek olduğu için zaten her türlü güzel çıkar. Şimdi kalıbımı tam bu şekilde dikişlerden çiziyorum. Şurada kızlar şuradan dümdüz gideceğim ben. İstediğim model öyle. Yandan zaten dikişsiz koydum. Bakın sıfıra sıfır koydum. O yüzden bunu paçadan da dört santim pay vererek kıvırma payı. Bakın bu şekilde bir kesiyorum. Şimdi bunu bu şekilde açıyorsunuz. Ben zaten bunu oturuş yüksekliğine göre almıştım payımı. Şimdi bunu şu yan dikişten itibaren önde düşüklük yapıyorum. Bu göbek hizam kızlar. Bunu böyle yaptınız. Şuradan da hemen bir santim oyuyorum. Bu da önüm. Önümün oyuntusu. Ve kızlar aynı zamanda da şuradan da yine ister aşağıya kadar alabilirsiniz bunu. Yok hocam paça daralmasın dersiniz. Şuradan şöyle çıkartabilirsiniz. Aşağıya kadar da alabilirsiniz. İkisi de güzel duruyor.